Çember ellerimin arasında, kollar gergin, omuz hizasında. Ayakları da kalça genişliğinde açman yeterli. Nefes al. Squat'a giderken çemberi de başımın üzerine doğru uzatıyorum. Ve tekrar düzeliyorum aynı anda. Nefes al. Şimdi başlıyoruz. 1. Al nefes. Ver. 2. Al nefes. Ver. 3. Nefes al. Nefes ver. 4. 5. 6. Nefes al burada. Nefesini ver. 7. 8. 9. Son kez. Al nefes ve ver burada. 10. Dinlen biraz. Burnundan derin nefes al. Nefesin normale gelsin. Hareketlerimizi ikişer set yapacağız. Hazır. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Çember elimde. Kollar gergin, omuz hizasında. Squat. Squat'ta dikkat etmemiz gereken dizler ayak parmak uçlarını geçmeyecek. Nefes al. 1. Al nefes. Ver. 2. Al nefes. Ver. 3. 4. Nefes al. Nefes ver. 5. 6. 7. Al nefes. Ver. 8. 9. Son kez. Nefes al. Nefes ver. Ve hareket bırak. Dinlen biraz. Bir sonraki hareketi gösteriyorum dinlenirken.
Sağ ayağımı öne bir adım attım. Çok büyük bir adım değil. Normal bir adım. Sol ayağımda parmak ucunda. Çember elimde. Ellerimin arasında. Kollar gergin. Omuz hizamda. Nefes alarak sol dizimi yere yakın götürüyorum. Sağ dizimi büküyorum. Ve daha sonra sağa dönüp sağ elimle çemberi çekiyorum. Bir kere. Nefes al. Göstermek için iki kere yaptım. Şu. Bir. Güzel. Nefes al. 2. Sağ elinle dirseğini büküyorsun. Sağ kolunu. Sağ elinle çemberi çekiyorsun. Evet. Nefes al. 3. Nefes al. 4. Al nefes. 5. Al nefes. 6. Nefes al. 7. Güzel nefes al. Şimdi 8. Çok güzel. Nefes al. 9. Son kez. Nefes al. 10. Şimdi diğer taraf. <clears throat> Döneyim bu taraftan. Sol ayak önde. Sağ ayak parmak ucunda. Nefes alıyorum. Sağ dizimi yere yakın, sanki yere değdirecek gibi ve soldan çemberi sol kolumla dirseğimi arkayı gösterecek şekilde çekiyorum. Hazır. 1. Nefes al. 2. Al nefes. 3. Burgu yapıyoruz üst bedenine. 4. Al nefes. Ver. 5. 6. 7. 8. Nefes al. 9. Son kez. 10. Çok güzel. Bir tur daha yapacağız. <clears throat> Sağ ayak önde, sol ayak parmak ucunda, çember elinde. Nefes al ve sağına doğru dön. 1. Al nefes. 2. Al nefes. 3. Al nefes. 4. Al nefes. 5. Al nefes. 6. Nefes al. 7. Nefes al. 8. Nefes al. 9. Son kez. 10. Çok güzel. Diğer taraf. Sol ayak önde, sağ ayak ayak parmak ucunda. Kollar uzun, gergin. Nefes al. Eğil ve çek çemberi. 1. Nefes al. 2. Nefes al. 3. Al nefes. 4. Al nefes. 5. Nefes al. 6. 7. Çok güzel. 8. Ayağım kayıyor. 9. Son kez. 10. Şimdi bırak. Dinlen biraz. Burundan derin nefes. Tekrar burundan nefesini sakin bir şekilde ver. Oturuyoruz arkadaşlar. Oturma kemiklerinin üzerindesin. Kollar gergin. Çember gene ellerinin arasında. Şimdi ayaklar birleşik. Önce izleyin, daha sonra birlikte yapacağız. Nefes alıyorum. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Çift ayak çemberin içinden ve daha sonra altından. 1. Nefes al. Nefes ver. Evet. 2. Al nefes. Ver. 3. Çek ayakları çemberin içinden geçir. Ve şimdi çemberin altına. 3.
4. Çok güzel. 5. Nefes al. Nefes ver. 6. 7. Çok güzel. 8. 9. Son kez. İçinden ve şimdi altına. Ayaklarını bırak, dinlen. Bugün ekstra bir nem var. İnanılmaz sıcak burası. Bir kere daha yapacağız. 2 set. Nasılız? Çok güzel. Aynur Hanım, sizi çok net göremiyorum. Sadece kafanızı görüyorum. Evet, evet. Kamerayı indirin ki net bir şekilde göreyim. Aynen. Tekrar ellerin arasına al çemberini. Oturma kemiklerinin üzerindesin. Karşıya bak. Şimdi kaldır ayaklarını yerden ve çemberin içinden geçir. Şimdi altından. 1. İçinden ve şimdi altından. 2. İçinden geçir ve şimdi altından. 3. 4. 5. 6. 7. Çok güzel. 8. 9. Son kez. İçinden ve şimdi altından. Yavaş bir şekilde bırak. Dinlen. Çok güzel. Alt karın çalışması. Gitsin yağlar. Bir sonraki hareketi gösteriyorum. Sırt üstü yatıyoruz. Ayaklar yerde. Dizler tavanı gösteriyor. Ayakları birleştir. Dizler bitişik. Çemberimin tutma yerinin bir tarafını dizlerime yerleştirdim. İkisine eşit gelecek şekilde. İki elim de diğer tutma yerinde. Parmaklarımla nefes alıyorum. Başımı kaldırdığımda Eşit şekilde ellerimle çemberi bastırıyorum. Hazır. Nefes al. Başını kaldır ve eşit şekilde iki elinle çemberi bastır. 1, 2, al nefes. 3, nefes al. Nefes ver. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başını bırak. Ellerini de bırak. Dinlendir biraz. Üst karın çalışması. Hazır. Çemberini yerleştir dizlerinin üzerine. Ellerini de koy. Kollar gergin. Başın yerdeyken nefes al. Şimdi başını kaldır ve çift elinle aynı anda çemberi bastır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Başı bırak. Elleri de bırak. Dinlendir biraz. Bir sonraki hareketimi gösteriyorum. Siz dinlenirken izleyin. Çemberi ayak bileklerimin arasına yerleştirdim. İki ayağımın arasında. Karın sıkı. Hangırt hareketi. Başı da kaldıracaksın. Karın sıkı burada. Tamamen sırtın yerde. Belin tamamen yerde. Şimdi başı kaldır. Nefes veriyorduk burada. Yaptığımız hareket ama aynı anda nefes verdiğimizde çemberi bacaklarımızın arasında sıkıştıracağız. Hazır. 10 tane yapacağız. Nefes al.
10 oldu. Başını bırak. Ayaklarını da bırak. Dinlen. Bir set daha yapacağız. Hazır. Çember ayaklarının arasında. Ayak bileklerinin arasında. Başını kaldır. Karın sıkı. Eller bedenin yanında ve nefes ver. 10. Başı bırak. Ayaklarını da bırak. Çemberini al. Dinlen biraz. Bir sonraki hareket. Dizlerinin arasına yerleştiriyorsun çemberini. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Dinlen biraz. Bu biraz daha kolay bir hareket. O yüzden 20 tekrar yaptık. Dinlen biraz. Bir 20 daha yapacağız. 2 set. Çember tam dizlerinin hizasında. Yere paralel bir şekilde duruyor çemberim. Hazır. Nefes al. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Çok güzel. Çemberi bırak. Dinlen biraz. Şimdi yüzüstü dönüyoruz. Bir sonraki hareketi siz dinlenirken ben gösteriyorum. Yüzüstü yatıyorum. Çember önümde, başımın önünde.
Dik bir şekilde çember. İki elimi çemberin üst kısmına koydum. Parmaklarını yerleştirdim. Ellerimin parmaklarını. Şimdi başım yerdeyken kollar gergin olacak şekilde çemberinizi ayarlayın. Başının önünde. Başın yerde. Bacaklar yerde. Nefes alıyorum. Ve şimdi başımı kaldırıyorum. İyice bir kalktım. Ellerimle çemberi bastırıyorum. Şimdi tekrar başını indir. Nefes al. Ve başını kaldırdığında çemberi tekrar bastır. 2. Nefes al. 3. Kalça sıkı, bacaklar yerde. Al nefes. 3. Al nefes. 4. Al nefes ve ver. 5. Nefes al. Nefes ver. 6. 7. Nefes al. Nefes ver. 8. 9. Son kez. Al nefes ve çemberi iyice bir bastır. Şimdi dinlen. Bir tur daha yapacağız. Bir set daha. Hazır. Çemberini hazırla. Kollar gergin. Kalça sıkı, bacaklar yerde. Nefes al, kalçanı sıkarak. Başını iyice üst gövdeni kaldır ve çemberi bastır. 1. Al nefes. 2. Al nefes. 3. Al nefes. 4. Al nefes. 5. Al nefes ve ver. 6. 7. Nefes al ve bastır. 8. Al nefes. Nefesini verirken bastır. 9. Son kez nefes al ve nefes ver. Şimdi bırakıyoruz. Rahat bir oturuşa geçelim. Rahat bir oturuştasın. Çember elinde.
Kollarımızı ve göğüslerimizi toparlayan bir hareket. Çemberi ellerimin arasına aldım. Tam bir göğsümün önünde, gövdemin önünde, kollar gergin ve içeriye doğru sıkıyorum. 1. Çemberi sık. 2. Yanlardan baskı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez. 10. Dinlen. Göğüsleri toparlayan bir hareket. Çok güzel bir hareket. İkinci set. Hazırla. Al çemberini ellerinin arasına. Nefes al. Ve şimdi nefes verirken sık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez. 10. Çok güzel. Çemberimizi bırakalım. Esnemeye geçelim. Sol ayağımı içeriye aldım. Sağ bacağımı iyice bir açtım. Ellerimle üst gövdemi öne doğru itiyorum. Ve şimdi ellerle yürüyerek ortada gidebildiğim yere kadar gidiyorum ve orada kalıyorum. Tekrar ellerle yürüyerek dik bir oturuşa geç. Üst gövdeni sağ bacağına doğru döndür. Ve şimdi sağ bacağıma doğru kapanıyorum. Gidebildiğin yere kadar git. Son noktada kal. Ufak ufak esnemeler yapma. Nefesin aksın burada. Şimdi dik bir oturuşa geç. Sağ bacağını içeriye al. Sol bacağını iyice bir aç. Ellerle üst gövdeni öne doğru getir ve şimdi parmaklarla yürüyerek gidebildiğin yere kadar git ve orada kal.
Tekrar ellerle yürüyerek dik bir oturuştasın. Üst gövdemi sağ bacağıma doğru döndürdüm. Ve şimdi sağ bacağımın üzerine kapanıyorum. Pardon, sol bacağım. <laughs> Sağ sol karıştı. Şimdi dik bir oturuştasın. İki bacağını birden aç. Tekrar üst gövdeni şöyle öne doğru iyice bir getir. Tam oturma kemiklerinin üzerindesin. Tekrar ellerle gidebildiğin son noktaya kadar git ve burada kal. Tekrar ellerle yürüyerek dik bir oturuştasın. Kapat bacakları. Şimdi tekrar bacakların üzerine kapan. Düzelt bedenini. Sağ bacağımı sol bacağımın dış yanına aldım. Çapraz kolla sol dirseğimle dizimden destek alarak sağdan geriye doğru bakıyorum. Şimdi düzelt kendini. Sol bacağını sağ bacağının dış yanına al. Sağ kolumla dizimden destek alarak soldan geriye doğru bakıyorum. Şimdi rahat bir oturuşa geç. Boyun kaslarımız için ters güç yapıyoruz. Elimle başımı itiyorum, başımla da elimi itiyorum. Omuzlar rahat. 10 tekrar.
Diğer taraf. Burada boyun fıtığı olanlar için bu hareket en ideal hareket. Boyun kaslarımızın güçlü olması gerekiyor ki fıtık bizi etkilemesin. Son kez. Şimdi alnımdan iki elimle başımı itiyorum. Başımla da ellerimi itiyorum. Bunu yaparken omuzları çok kasanlar var. Omuzlar rahat. Sadece boyun kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz burada. İki elini kenetle ve başının arkasına. Başını öne eğ. Ortada nefes al. Şimdi arkaya yasla. Ortada nefes al. Sağa yatır başını. Sol omzunu mümkün olduğunca aşağıya doğru çek ki boynunun sol tarafı iyice bir açılsın. Ortada nefes al. Sola yasla başını. Sağ omzunu aşağıya doğru çek. Tekrar ortada nefes al. Şimdi sağa bak. Çok hafif yukarıya bak. Ortada nefes al. Sola bak. Çok hafif yukarıya bak. Ve geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.